Merhabalar sevgili izleyicilerim. Evet, bugün size cumartesi gününden bahsedeceğim. 16 Mayıs cumartesi günü Ay Balık burcunda bütün gün. Çok hassas, duygusal, biraz daha naif enerjiler devrede olacak. Bugün size iki tane daha video yayınladım. Hem önümüzdeki haftayı, bir de önümüzdeki haftaki İkizler Burcu'ndaki yeni ayı. Onları da buradan haberini vermiş olayım size. Evet, cumartesi günden biraz bahsedeceğim. Önce gece saatlerinden bahsetmem gerekiyor. Biraz zorlanacağımız bir akşam üzeri yaşayacağız. Lütfen cumartesi günü ilişkilerinize dikkat edin. Videoyu da çekme sebebim o zaten. Ayın Venüs'e karesi var. Ayın akşam saatlerinde 8 gibi Neptün'le kavuşumu var. Bu da hem Venüs kareye gidiyor Neptün'e, Merkür, Neptün karesi yavaş yavaş olgunlaşıyor. Dolayısıyla biraz ilişkilerde sorun, harcamalarda sıkıntı, yanlış kararlar mesela alabilirsiniz. Buna dikkat edin lütfen. Özellikle duygusal olarak da biraz daha depresif, çok daha hassas enerjiler olacak. Birbirimize daha fazla anlayış gösterelim. Bir de yarın yok sokağa çıkma yasağı var. Hele ki İstanbul'da tabii. Herkes evde olacak. Biraz böyle tartışmalar, mutsuzluk, memnuniyetsizlik, işte böyle keyif alamama hiçbir şeyden. Hani böyle zorluklar yaşanabilir. Duygu haliniz çok güzel olmayabilir. Farkında olun. Gökyüzünden dolayı olduğunu düşünün. Geçici olduğunu düşünün. Gerçekten geçecek. Çünkü mesela pazar günü öyle değil. Ama cumartesi günü özellikle akşam saatlerinde lütfen hem ilişkilerinize, anne babanızla olabilir, eşinizle, sevgilinizle, kardeşinizle, parayla olan ilişkileriniz ve iş yerine alacakları varsa alacağı olanlar falan, onlar da biraz sorun çıkarabilir. Sorun çıkabilir daha doğrusu. Hani beklentilerinizin karşılayacak mesela miktarda işte para alamayabilirsiniz. Ya da işte belki probleminiz var, anlaşma sağlamanız gerekiyor bir konuda, anlaşmazlık yaşayabilirsiniz. Tüm konular için geçerli, yani tüm ilişkiler için geçerli. Yani cumartesi günü öyle çok harika falan olmayabilir akşam saatleri ama farkında olun. Farkında olursanız daha rahat atlatırsınız. Mesela erken uyuyun tavsiyem size. İşte kitap okuyun, müzik dinleyin, film izleyin. Biraz daha bireysel geçirmeye çalışın. Etrafınıza çok ilgilenmemeyi tercih ederseniz daha rahat edersiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güzel yeni bir hafta geliyor, merak etmeyin. Sevgiler.